Wake up to the sound of thunder.
Evet arkadaşlar, şu anda kumandanız. Takımın bütün emirlerini, takımın bütün gidişatını yönetecek olan kişi biziz. Tabii ki buna ekip, yani takım oyuncuları uyarsa, bir birlik olursak, bir bütünlük kurabilirsek yapabiliriz. Her saldırı ve savunmadaki taktiğimize göre oyun şekillenmeye başlayacak. Şimdi kumandanımızı seçtik. Loadout dedik. Burada kumandanda bir işte yine aynı şekilde iki sınıf bulunmakta. Yine iki sınıfta da sadece silahlar değişmekte. Herhangi bir şekilde ekipman, yani yanımızda taşıdığımız bandaj, işte smoke değişmiyor. Yine dürbünümüz var. <clears throat> Şimdi bir doğalım. Şimdi öyle bir sınıf ki bu. Bütün herkes bize bağlı. Haritayı açtığımız zaman sağda emirlerimiz var. Bu emirlerin her biri bizim takımımızı şekillendirmeye, oyun biçimimizi değiştirmeye yarıyor. Mesela az önce bir önceki videoda anlatmıştık. Kaynaklarımız bizim oyundaki bel kemiğimiz. Recon Plane dediğimiz, mesela Mustafa neredesin şu an? Bana bir konum gönder.
Ben şu an ana yol üzerindeyim. Notları kurduğumuz yer var ya.
Ana yol üzerinde. Mesela Recon Plane dediğimiz şu şekilde kullanabiliriz. Mesela ana yolda ya Mustafa. Şimdi Recon Plane dediğimiz kumandanda şu alan içerisinde bir uçak geçecek burada. Bu uçak bize düşmanların nerede olduğunu gösterecek. Şimdi basalım. Bakın. Mustafa şu anda burada. İşaretlendi. Kırmızı nokta olarak gözüküyor. Düşman tankı ise <clears throat> şu şekilde gözükür. Düşman araçları ise şu şekilde gözükür. Onu da öğrenmiş olduk bu video sayesinde. Strafing Run, İngilizcem çok kötü, kusura bakmayın. Yani şunu bastığımız zaman şöyle göstereyim. Önümüzde uçak desteği gelecek. Bu uçak o kısmı tarayarak geçecek. Şu küçük alanı tarayacak bu uçak. Hemen şöyle göstereyim. Bu uçağı çağırdım. Bakın ses gelmeye başladı. Bakın. Gördünüz mü? Uçak taradı ve gidiyor. Bunu yakın hava desteği olarak kullanabilirsiniz. Bir de şöyle bir şeyimiz var. Onu da şöyle göstereyim. Bu da yine aynı şekilde yakın hava desteği olarak geçer. Almanlarda Stuka ünlü bildiğimiz siren sesiyle korkutan bir araç gelir. Bombalar gider. Amerikanlarda ise iki tane P-47'miz var. İki tane P-47 gelir, bomba atar ve giderler.
Bombing Run var. Bombing Run'da da yine aynı şekilde haritada şu şekilde gördüğümüz şu düz alan içerisinde halı bombardımana başlar. Burada bunu değiştirebilmemiz açısından mesela şöyle basarız. Böyle bu şekilde nereye atacağımızı gösteririz. Yönünü nereden nereye gideceğini ise şu şekilde gösterebiliriz. Her bastığımda, sol tıka bastığımda bunun yeri değişir. Hemen bunu da şöyle göstereyim. Şurayı bir bombalayalım mesela. Şu şekilde. Şimdi uçak Almanlarda H111 olarak gözükür. Amerikanlarda ise <clears throat> B-17 olarak gözükür. Hani bunların isimlerini veriyor olmam bir yandan da bilgi olarak sizlerle paylaşıyor olmam öğrenmeniz açısından iyi olur. Şu anda B-17 geliyor mesela. Bunu gördünüz, ben Almanım varsayalım. Bunu anlayın abi. Halı bombardımana geliyor demek. Karşı rakip mesela. Bakın. Bombing Run ile düşman hatlarını, düşman tanklarını, düşman araçlarını rahatlıkla kırabilirsiniz. Şurada resource'larda burada mesela diyor ki 100 manpower'ı diyor 60 yakıta çevirebilirsin. Yani 100 manpower'ı buna çevirebilirsin. Yine aynı şekilde manpower'ı buna diyor çevirebilirsin. Yani şunu buna çevirebilirsin. Onlar neye yarıyor? Cephane kutusu diyeceğim ben size. Daha basit anlatayım. Cephane kutusu bize bunları atmamızı sağlar. Bunların her birinin bir cooldown yani süresi var. Bunları atmamızı sağlar. Manpower ise bize Airhead, Reinforce, Encouraged yani iki kat kaynak sağlıyor bize 5 dakika içerisinde. Ve yine aynı şekilde bunları veriyormuş. Airhead'e attığımız zaman şu logoyu gördüğümüz zaman oradan doğabileceğimizi anlayabilirsiniz. Zaten kumandan size ya da sizin squad liderlerinize bunu söyleyecektir. Airhead geliyor veya chatte yazmıştır. Airhead geliyor, lütfen ölenler orada doğsun. Atıyorum şu bölgeyi kaybettik. Adam buraya bir airhead attık yani buradan saldırıp kıralım diye. Reinforce cap düşüyor varsayalım. Biz bu cap'i kaybediyoruz. Üstte kayma var. Gidiyor yani. Cap gidiyor abi artık hani cap. Buraya tıkladım. Bunu gönderdim ya. O cap belli bir süre tutuluyor. Oraya reinforce diyoruz artık. Bak ne yazmışlar? 2 dakikalığına diyor çarpı 2 diyor. Senin oradaki insan yani sen orada ne kadar? Mesela atıyorum orada şu an 10 tane piyademiz var. Onu attık oraya çarpı 2 yani 20 kişi olmuş oluyor. E adamlar da 15 kişi cap'i alamıyorlar bu sefer. Cap'i tutmaya başlıyoruz. Gibi gibi. Bunu zaten söyledim. 5 dakika boyunca bütün kaynaklarda çarpı 2 veriyor. Yani 30 ise çarpı 2 ile 60 yapar.
Onun haricinde yakıtımız ne işe yarar? Yakıt abi bizim tankçılarımızın, sürekli engineer'larımızın bizden istediği işte supply truck'lar olsun, orta tanklar olsun, ağır tanklar olsun, onların isteği üzerine istediği araçları vermemize yarıyor. Atıyorum tank birliği dedi ki abi dedi ben dedi tankı kaybettim. Bana dedi bir Jumbo 76 gönder. Sen de dedin ki tamam kaynağım var. Sana gönderiyorum. Bak tank orada abi. Tank paşa paşa duruyor orada abi. Görüyor musun? Bak tankın güzelliğine bakar mısın? Bu ağır tanktır. Şu da orta tanktır. Şöyle basitinden anlatayım. 3 çizgi ağır tank, 2 çizgi orta tank. Şu supply truck'tır, şu da transport truck'tır. Kaç kişi aldığını görüyorsunuz değil mi transport truck'ın? Supply truck'ın mesela 2 kişi aldığını görüyorsunuz. Tanklar zaten 3 kişiliktir. Recon tank ise şu şekilde gözükür. Yine bunu tank ekibi kullanır. Ekstradan bizim sniperlarımızı taşıyabilmesi için 2 tane daha yeri vardır. Hafif tank ise tek çizgidir. Yine 3 kişiliktir. Piyade taşıyamaz. Ama piyadelerin, karşı rakibin canını okuyan, piyadelerine kan kusturan da hızlı doldurmasıyla ünlü bir canavardır. Kısa ve öz Commander bu şekildedir. Siz kendi stratejilerinize göre takımı yönlendirebileceğiniz, takım içerisindeki tabii ki her oyuncunun, her squad liderinin sizin verdiğiniz emirlere göre hareket etmesine istinaden oyunun değişebileceği bir roldür. Oyunu siz yönetirsiniz. Tabii ki bunda en büyük rol takım liderlerinin size uymasıdır. Aksi takdirde ya maçı kaybedersiniz ya da olduğunuz yerde oturmuş bir şekilde beklersiniz. Kumandan da bu şekildedir. Yine dediğim gibi sormak istediğiniz, merak ettiğiniz, anlamadığınız yerler varsa mutlaka sorabilirsiniz. Şunu da göstereyim. Bazen kumandanlar atamıyor mesela aracı. Şu şekilde nereye atmak istediğinizi seçebilirsiniz. Eğer şöyle göstereyim. Eğer ki burada şu yerler doluysa, yani burada araç varsa bu adam buraya bunu atamaz. Bilginiz olsun. M3 Half Track. Aa, işte bak bunu anlatayım. Bu önemli bir araç. M3 Half Track veya direkt işte Half Track kısmında yazan araçlar sizin takım içerisinde aracı doldurdu kumandan ve takım liderlerinden biri aldı. Aracı götürdü. Atıyorum mesela Şu kısımda, bir dakika, şu kısımda bıraktı. Ama bu bölümde de garnizonumuz yok. Doğamıyoruz. E ne yapmamız gerekiyor? Bu araç ne işe yarıyor? Aracı aldı abi arkadaş. Getirdi mi şuraya bir yere bıraktı. Arabayı kapattı, motorunu. Artık orada 45 saniye ya da 40 saniye olması lazım. Yanlış bir süre söylüyor olabilirim. O süre zarfında orada o araç patlamadığı takdirde garnizonumuz oluşmuş oluyor. Yani o araçtan doğabiliyor bütün herkes. O aracı lütfen oyun içerisinde eğer oraya biri bıraktıysa ve etrafımızda garnizon yoksa ellemeyelim arkadaşlar. Çünkü orası artık bizim can damarımız haline gelmiş. Orada artık doğmamız gerekiyor ki o bölgeyi alalım veya savunalım. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Supply droplarımız var. Supply droplarımız da takım içerisinde atıyorum mesela bir garnizon kurulacak. Karşı tarafa atabiliyorsun. Bu supply drop düşüyor abi. Şöyle göstereyim. Mesela atalım. Ammo drop da aynı şekilde. Onu da atalım. <clears throat> Bir araba alalım. Küçük arabamızı göstereyim size. Gerçi buraya çağıramıyorum şu an, tank çağırdık. Bu arada Blood Red Sakura'ya da ayrıca teşekkür ederim. Rehber çekeceğim, bana kumandanlığı salabilir misin dedi. Sana da buradan çok çok teşekkür ederim anlayışın için. Şimdi ben supply drop ve ammo drop'u attım abi. Bu ikisi ne işe yarıyor onu da göstereyim size. Şu anda mesela düşüyor onlar. Şu an görmüyoruz, uçaklar attı gerçi ama. Şöyle göstereyim. Bakın, büyük olan ammo drop, şu küçük olan ise supply drop'umuz. Supply drop buraya garnizon atmamıza yarar. Karşı taraftayız varsayalım. Buralar artık kırmızı bölge varsayalım. Bu arkadaş bize buraya garnizon kurdurtabiliyor. Bakın. Garnizon ve outpost'u saatten kurarsınız. Onun da tekrardan bilgisini vereyim. Onun haricinde mermimiz bitti. Karşımızda düşman mevcut. Anti-tank mermimiz bitti. Yani her türlü cephanemiz bitti. Buradan tekrardan cephanemizi alabiliyoruz. Ama bunun tabii ki bir süresi var. Her cephaneyi harcadıkça tekrardan alamıyorsunuz. Onun bilgisini de vermiş olayım. Kumandan bu şekilde. Dediğim gibi hani elimden geldiğince bütün bilgileri vermeye çalıştım. Mutlaka eksiğim vardır. Mutlaka hatam vardır. Eksik olduğum veya yanlış olduğum bilgilerde lütfen sizler de benle kendi bilgilerinizi paylaşırsanız sevinirim. Bu videoda bu şekilde olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. What the does it matter, man? Autonomy is an illusion.